Weimar Cumhuriyeti'nde Almanya'da 1924'te, 23-24'te yani 100 yıl evvel Hugo Stinnes diye bir sanayici vardı. Time dergisine kapak olan, Almanya sanayisinin %8'i 9'una mı ne hükmeden, 4000 fabrikası olan, birçok sektörde faaliyet gösteren birisi vardı, Hugo Stinnes. Ve Hugo Stinnes şunu diyordu: İnsanların istihdamını garantilemenin tek yolu bu enflasyon. Siz bu enflasyonla mücadele ederseniz insanları istihdam edemeyiz. Aynı şeyi söylüyorlar. 100 yıl evvel Hugo Stinnes ne diyorsa enflasyon lobisi bugün aynısını söylüyor. Hugo Stinnes'in 100 yıl evvelki ruhu bugün o sizinle konuşan Saadet Hanım faizler çok yüksek diyen hazretlerde. Bak, dünyada bizden daha yüksek enflasyon olan 5 ülke var diyorum. O da TÜİK'e göre, İTO'ya göre 4 ülke var diyorum. Gene de hazretler diyorlar ki öyle olsun, kalsın, böyle olsun, yoksa biz para kaybedeceğiz. Bizim cebimizde olmayacak. Bunu diyorlar.